Değişimin yarattığı etkiler son dönemde daha da hızlandı. Belki bizim dönemimizde hocam 25 yılda yaşadığımız bu değişim belki günümüzde işte 2-3 sene içerisinde yaşanabilecek, belki 5 sene içerisinde yaşanabilecek ama çok hızlı bir değişim var. Ve bu değişime kurumların vereceği tepkiler de çok önemli. Şimdi Alvin Toffler bir değişimden bahsediyor ve bu değişimde toplumun ve toplumda yaşayan insanların vereceği tepkilerden bahsediyor ve örgütlerin, şirketlerin neler yapması gerektiğinden bahsediyor. Peter F. Drucker da 1996 ve 2001 yılında, 2001 yılları arasında yazdığı makaleleri biliyorsunuz bir kitap haline getirmişti. O kitabı da öneririm. Geleceğin Toplumunu Yönetmek. Şimdi bu gerçekten çok farklı bir konu ve 96 yılında bilgi çağının geldiğini o zaman yazıyor ve diyor ki bu bilgi çağına biz bireyler ve şirketler, örgütler, organizasyonlar nasıl girmeliyiz? Bunu nasıl yönetmeliyiz? Bunun üzerinde duruyorlar. Şimdi dijital dönüşüm de böyle bir şey hocam.